Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakan Yardımcısı Yahya Baş, Samsunspor Uluslararası Liman İşletmeciliği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Avcı'yı ziyaret etti.
Aslında konuya girmeden önce.
Ziyarette Samsun Limanı hakkında sunum yapan Ali Avcı, bizde tahıl ithalatı bir hayli fazla, burası Türkiye'nin tahıl girdi merkezi oldu dedi.
Tabii burada yurt dışından epey ithalatımız bir hayli fazla burada. Biz buradaki yük kapasitesini yaklaşık 30 bin tondan 300 bin tona çıkardık. Yani 10 katı arttırdık burada kapasiteyi. Buna rağmen bile şu anda boş yerimiz yok maalesef.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakan Yardımcısı Yahya Baş ise Türkiye'deki buğday üretiminin diğer ülkelere göre pahalı olduğunu belirtti.
Ülkeler iki misline yiyoruz.
Daha pahalı, daha pahalı.
Şimdi onun için buğday olarak dışarıya ihraç edemiyoruz. Edersek devlet sübvanse etmek zorunda kalır.
Ziyarette ayrıca Vali Hüseyin Aksoy, Büyükşehir Belediye Meclisi AK Parti Grubu Başkan Vekili Nihat Soğuk, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Deniz ve İç Sular Düzenleme Genel Müdürü Cemalettin Şevli, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Tersaneler ve Kıyı Yapıları Genel Müdürü Hızır Reis Deniz'de katıldı.